Trafik cezaları vatandaşı nasıl tuzağa düşürürüm anlayışıyla kesilmeye başlandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, trafik cezalarının artık vergiye dönüştüğünü ve vatandaşı tuzağa düşürme anlayışıyla kesilmeye başlandığını söyledi.
Pandemi döneminde Covid-19 virüsünden hızlı yayılan bir şey var. Trafik cezaları. Ceza caydırıcılık özelliği taşır. Oysa AKP adeta bir yeni vergi gibi vatandaşı nasıl tuzağa düşürürüm derdinde. Ceza kesmekle devlet yönetiliyorsa herkes yönetir.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı üreticisi Trakya Birlik'ten.
Trafik cezaları vatandaşı nasıl tuzağa düşürürüm anlayışıyla kesilmeye başlandı. Pazar günü sokağa çıkma yasağı var. Pazar günü her yere radarlar konulmuş. Olur ya yollar boş diye boşa düşen bir vatandaş olursa ceza keseriz hesabı yapılıyor. Trafik cezalarında adeta vergilendirmeye dönüşen bu uygulamalardan vazgeçilmelidir. Olur olmaz her yere hız levhası koyarak vatandaşa ceza keserek trafik kazalarına çözüm getirilmez. Yandaşlara yedirdiğiniz bütçenin açığını vatandaşa haraca bağlayarak kapatamazsınız.